Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi to- bunları aldık.
Şoktan.
Şoktan em, pet shop aldık. Şimdi ama şapkası çıktı. Em, böyle bir tane.
Şimdi bunu sizlerle birlikte açmak istedik.
Anne. Evet açıyoruz. Annem açsın. Ben açamadım anne. Tamam.
Tamam, ben yardımcı olacağım. Önce bir inceleyelim. Böyle bir kuş. Yelpazesi var arkasında. Sanırım böyle dönen bir şeyi var orada. Bilemiyorum ne olduğunu. Açınca hep birlikte göreceğiz sizlerle. Bak şuradan şunu aç. İstersen makası getir aşkım.
Tamam.
Mutfakta makasımız var ya.
Evet.
E, Nil sanırım gerek kalmadı anneciğim. Gel. Anneciğim açtım ben.
Kuşu çıkarttın mı?
Yok, kuşu sen çıkart gel.
Tamam. Kış. Ya.
Şimdi şuradan şöyle.
Anca kuş. Gözlüğü de var. Anne. Önce bu.
Tamam, çok bakalım.
Ee, anne çıkartamıyorum. Sonra aşağılarını çıkart. Ay kuşun.
Vay canına. Çok şirin bir şey.
Evet.
Evet anneciğim, bunları bağlamışlar.
Evet.
Makasa ihtiyacımız var.
Kuşumuz düştü.